1. Murat Hüdavendigar, cihanın kapılarını açan sultan. Osmanlı tarihinin 3. padişahı. Adaletiyle Hüdavendigar, cesaretiyle Gazi diye anıldı. O, 1. Murat, yani Murat Hüdavendigar, 1326 yılında Bursa'da doğdu. Babası Orhan Gazi, annesi Nilüfer Hatun'du. Osmanlı Devleti artık bir beylik sınırlarını aşmıştı ve Murat, bu mirası imparatorluk vizyonuna dönüştürecek liderdi. Tahta çıkışı 1362 yılına rastlar. Henüz ilk yıllarında Edirne'yi fethederek Osmanlı'nın başkentini Bursa'dan Edirne'ye taşıdı. Bu, yalnızca bir fetih değil, Osmanlı'nın Avrupa'ya açılan kapısıydı. Ardından Filibe, Sofya, Niş, Manastır, Serez, Vardar gibi Balkan şehirleri birer birer Osmanlı'ya katıldı. Çirmen Zaferi ile Osmanlı'nın Balkanlardaki hakimiyeti kesinleşti. 1364'te Sırp Sındığı Savaşı, 1371'de. Artık Avrupa, Türk akınlarından değil, Türk devletinden söz ediyordu. 1. Murat, yalnızca bir savaşçı değil, aynı zamanda bir devlet adamıydı. Devlet teşkilatını güçlendirdi. Vezirlik, beylerbeyliği ve defterdarlık gibi makamları düzenledi. İlk kapıkulu ocaklarını kurarak Osmanlı ordusunu düzenli bir yapıya kavuşturdu. Bu adaletli hükümdarın sonunu savaş meydanında yazdı. 1389'da Kosova Ovası'nda Sırp ordusuna karşı büyük bir zafer kazandı. Fakat zaferin ardından Sırp asilzadesi Miloš Obilić tarafından hançerlenerek şehit edildi. Bu olay Osmanlı tarihinde bir dönüm noktasıydı. Çünkü ilk kez bir Osmanlı padişahı savaş meydanında can vermişti. 1. Murad'ın naaşı Bursa'ya, Hüdavendigar Türbesi'ne getirildi ve o günden sonra halk ona yalnızca sultan değil, Hüdavendigar yani Tanrı'nın sevgili kulu dedi. O, Osmanlı'yı bir sınır devletinden Cihan İmparatorluğu yoluna sokan liderdi. Adıyla, adaletiyle ve şehadetiyle tarihe kazındı. 1. Murat Hüdavendigar. Kılıcıyla fetheden, kalbiyle yöneten, şehadetiyle ölümsüzleşen padişah. Sizce 1. Murad'ın en büyük mirası neydi? Toprak fetihleri mi, yoksa kurduğu devlet düzeni mi? Yorumlarda görüşlerinizi yazın. Daha fazla tarih yolculuğu için beğenmeyi, takip etmeyi ve yeni gönderilerimizi kaçırmamayı unutmayın.